Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme salli ve sellem ala zâlikel habibillezî huve seyyidül kevneyn ve fehrul âlemeyni ve hayatud dâreyni ve vesiletus saadeteyni ve zül cenaheyni ve rasulus sekaleyn ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ala ihvanihi minen nebiyyine vel murselin. Amin. Allah'ım rahmet ve emniyet Habibin üzerine olsun. O Habib ki bütün kainatın efendisidir. Bütün alemin müftehiru bihisidir. İki dünyanın hayatıdır ve iki saadetin vesilesidir. Dünya ve ahiretin saadetin vesilesidir. Ve iki cenahın sahibidir. Ve insanların, cinlerin elçisidir, imamıdır. Allah'ım ya Rabbi, yine salat, selam, rahmet ve emniyet Efendimiz üzerine olduğu gibi Efendimizin ailesinin üzerine olsun, Efendimizin arkadaşları üzerine olsun, bütün ehli iman üzerine olsun. Hususen yine Efendimizin o nurani silsile, silsilesi olan geçmişin peygamber kardeşleri peygamberler üzerine olsun ve geleceğin de evliyaların üzerine olsun ve bütün elçilerin üzerine olsun. Amin, amin, amin. Yine saadetli ve safiyetli ve fıtri bir hayattan bahsediyoruz. Evet. <clears throat> Halid bin Ömer el-Adevi anlatıyor. Diyor ki, Basra'nın emiri olan Utbe İbni Gaz, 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 Gazvan, Allah ondan razı olsun, o Basra'nın valisiydi. O anlatıyor, Efendimizin arkadaşıydı. Ve diyor ki o bize bir hutbe irad etti. Allah'a hamd ve sena ettikten sonra sözlerine şöyle devam etti. Dedi ki ey cemaat, dünya fani bir yurt olduğunu katiyetle belli etti ve süratle akıp gidecektir. Ondan geriye kalan sahibinin içip de kabın dibinde bıraktığı azıcık su kadar bir miktardır. Size bu fani dünyadan sonsuzluk yurduna taşınacaksınız. Siz de bu fani dünyadan sonsuz yurduna taşınacaksınız. Yani burada misafirsiniz. Oraya hayırlı ve size menfaati olacak şeyleri götürmeye bakınız. Yani bir e, sefere çıkan bir adam ona elbette zehire lazımdır. Zira bize bahsedildiğine göre cehennem öyle derin bir çukurdur ki kenarından atılan bir taş yetmiş sene düştüğü halde yine onun dibine ulaş, ulaşmaz. Vallahi cehennem mutlaka doldurulacaktır. Ne oldu şaşırdınız mı? Yoksa yine devam etti, dedi ki bize bildirdiğine göre cennet kapılarının iki kanadı arasında mesafe tam kırk senelik mesafedir. Cennet gün olacak, izdihamdan ağzına kadar dolacaktır. Ben kendimi, ben kendimi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ile birlikte olan yedi kişiden birisiyim ve ben onu gördüm. Ağaç yaprağından başka bir azığımız yoktu. Bu yüzden dudaklarımız yara olmuştu. Üzerime alacak bir türü, bir örtü, bir bez parçası yoktu. Evet, neyse biz bir parçası bulmuştum ve onu ikiye ayırıp Sa'd İbni Malik'le paylaşmıştım. Yarısını ben, diğer yarısını da Sa'd beline dolayıp kendine peştimal yapmıştım. Gel gör ki bugün her birimiz bir şehre vali olmuş durumdayız. Nereden nereye? Kendimi büyük görüp kibre kapılmaktan Allah'a sığınırım. Ve Allah nezdinde küçük kabul edilmekten ona sığınırım. Ve Allah nezdinde küçük kabul edilmekten Allah'a ona sığınırım. Allah'a sığınırım. Yani bu hadis Müslim'de geçiyor. Evet, Peygamberimiz ve Peygamberimizin arkadaşları hep zorluklarla, meşakkatlerle geçmiş, hayatları geçmiş. Ve onlar bu davayı bize getirene kadar neler çekmiş. Onun için Efendimiz'e ne kadar salat getirsek az, sahabe-i kirama ne kadar rahmet okusak yine az. Allah bütün Efendimiz ve sahabelerine razı olsun ki bu davayı, bu dini mübini İslam'ı bize naklettiler, bize getirdiler. Allah bizi onların şefaatine nail eylesin. Yine Sa'd bin Ebu Vakkas buyurdu ki, ben Arapların içinde en çok ilk oku atandım. Evet, Sonra diyor ki biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ile beraber Gaza'ya çıktığımızda hübel, hüble ve semur ağacının yapraklarından başka yiyecek hiçbir şey yoktu. Hatta bundan ötürü birimiz abdest bozduğunda dışkısı sanki koyun te- tersi gibi birbirine karışmayacak derecede kuru ve ayrık olurdu. Ve hatta yani tamamen kokusu dahi o koyunların dışkısı gibi bir kokuya sahipti. Evet, bu da Buhari ve Müslim'de yine geçiyor Zühd bahsinde. İşte onlar yaprak dahi bulmaz iken, onunla yaşarken şimdi bizim halimize bakın. Allah'ım bize verdiğin bu sonsuz nimetleri, Allah'ım onun bu nimetlerin şükrünü eda etmeye bize nasip ve müyesser eyle. Hakikaten çok zor günlerdeyiz. Hem nimet bol hem gaflet de çok. Allah'ım bu gaflet her bir nimetin gafletimizin izalesine vesile eyle. Evet, yine Ebu Hureyre naklediyor. Diyor ki, evet, kendisinden başka hiçbir ilah ve mabud bulunmayan Allah'a yemin olsun ki, kah açlıktan karnımı yere yaslar, kah midemin üstüne taş bağlardım. Ebu Hureyre diyor. Meşhurdur, çok hadis nakleden zat. Bir gün Efendimiz ve bazı sahabelerin mescide giderken geçtikleri yol üzerine oturmuştum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanımdan geçti ve bana tebessüm etti. Yüzüme bakarak halet-i ruhiyemde ruhiyem, ruhiyeme mutali oldu. Yani benim halimi gördü. Anladı ki ben çok acım. Bana Ebu Hureyre diye seslendi. Ben efendim ya Resulallah dedim. Ardından gel dedi ve yürümeye devam etti. Ben de peşinden gittim. Hazreti Peygamber hane-i saadetine girdi. Ben de ardından girmek için müsaade istedim. İzin verdi ve ben de onunla beraber içeri girdim. Bir kap içinde bir miktar süt buldu. Ve bu nereden geldi? Yani hanımlarına sordum. Filan adam sana e, getirdi, size hediye etti dediler. Resul-i Ekrem Aleyhisselam Ebu Hureyre diye tekrar seslendi bana. Ben de başım gözüm üstüne ey Allah'ın Resulü diye cevap verdim. Ehl-i Suffe'ye git ve onları yanıma çağır buyurdu. Ebu Hureyre der ki Ehl-i Suffe Müslümanların misafirleriydi. Onlar ne sığınacak bir aileleri ne de var, varlıkları ne de sahip kılacak, sahip çıkacak herhangi bir kimseleri olan gariplerdi. Efendimiz'e sadaka olarak bir şey geldiğinde kendisi o sadakanı hiç almaz yemez. Doğrudan doğru o sadakayı ehl-i sufe yani zekatı kastediyor. Ehl-i sufe'ye ne yapıyordu? Dağıtıyordu, onlara veriyordu.
Şayet gelen sadaka değil de bir hediye gelseydi bir Müslümandan, bir sahabiden, o zaman ondan nasiplenir, onlara iştirak eder, sonra kalanı onlara gönder, gönderirdi. Resul-i Ekrem Aleyhisselam hanesine Suffe ehlini davet etmesinden ben kendim rahatsız oldum. İçimden dedim ki bu süt ehli Suffe'ye nasıl yetsin? O sütü içip kendime gelmeye öncelikle, yani o sütü diyor içip kendime gelmeye öncelikle benim hakkım var. İçimden şunu geçirdim. Halbuki onlar gelince Allah Resulü bana emredecek, ben de sütü onlara vereceğim. Böylece o sütten bana ya kalacak veya kalmayacak diye içimden geçirmiştim. Ancak Allah Resulü sellem emrine itaat etmekten başka çarem de yoktu. Bu düşünceler içinde onların yanına gittim ve kendilerini davet ettim. Daveti kabul ettiler ve Resul-i Ekrem Selam hanesinin önüne gelerek içeri girmek için izin istediler. O da izin verdi ve içeri hepsi girdiler, girdiler ve yerleştiler. Habiz Zişan bana tekrar Ebu Hureyre diyerek tekrar seslendi. Ben emret ey Allah'ın Resulü diyerek diye karşılık verdim. Süt kabını al ve onlara ver buyurdu. Ben de aldım ve tek tek o arkadaşlarıma vermeye başladım. Süt verdiğim kişi kanıncaya kadar içiyor, sonra kabı bana tekrar geri veriyor. Ben bir diğerine uzatıyorum. O da aynı şekilde kanıncaya kadar içiyor, sonra tekrar geri bana veriyordu. Bu şekilde herkese uzatarak en sonunda Allah Resulü Allah, Allah Resulüne verdim. Orada bulunan herkes süte kana kana içtiler. Resulullah kabı alıp elinde tutu, tuttu ve mütebessim bir şekilde bana baktı. Ardından Ebu Hureyre diyerek bana seslendi. Buyurunuz ey Allah'ın Resulü dedim. Sadece ben ve sen kaldık buyurdu. Ben doğrudur ya Resulullah diye cevap verdim. Otur da iç buyurdular. Ben de oturdum, içtim. Sonra yine iç, yine içtim. Sonra otur yine iç, yine içtim. Yine oturdum ve içtim. Resul-i Ekrem Aleyhisselam sürekli bana iç iç diyordu. Sonunda o noktaya geldi ki ben seni hak peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki artık içecek yerim kalmadı. Kandım, doydum dedim. Şimdi bana ver dedi, buyurdum. Ben de kabı kendisine verdim. Allah Resulü Allah Allahu Teala'ya hamd etti, besmele çekti ve kalan sütü kendisi içti. Bu hadiste yine Buhari'de geçiyor.
Evet, yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, evet, rahmeten lil alemindir Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Bütün Müslümanlara, sahabelere hakikaten bir rahmet kaynağıdır. Ve bak önce bütün o ehl-i suffenin nefislerini, ihtiyaçlarını gidermek, daha sonra Ebu Hureyre, daha sonra kendisi. Allah'ım o güzel hasleti, o Muhammedi ruhu bana ve bütün ehli imana nasip ve müyesser eyle. Yine Ayşe annemiz buyurdu. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiğinde zırhı otuz ölçek arpa mukabilinde bir Yahudinin yanında rahin bulunuyordu. Bakın şimdi Peygamberimiz Aleyhisselam, bakın vefatında dahi zırhı yani nedir? Bak rehin kalmış. Ne karşılığında? otuz ölçek arpa mukabilinde. Yani böyle bir hayat yaşadı Efendimiz. Ama şimdi bu saltanatına bak, bu saltanatımıza bakın. Cenab-ı Hak bu bütün saltanatımızı, verdiği bütün nimetleri onun yolunda ve Resulullah'ın yolunda kullanmayı ve kullandırtmayı bizlere nasip ve müyesser eylesin. Ve her bir nimet yarın ahirette bizden şikayetçi değil, Cenab-ı Hak bize şefaatçi eylesin. Çünkü her bir nimet ya bize şefaatçi olur veya bizden şikayetçi olur. Allah'ın bütün bu nimetleri bize şefaatçi eyle, bize şikayet, bizden şikayetçi eyleme. İşte bu hal ve şu vaziyet, bu fani menzilden sonra, dünya fani bir menzildir, bir evdir, geçici bir evdir. Bu geçici evden sonra o sermedi saltanata, o ebedi ve sonsuz saltanata karargah olmak üzere, yani adeta bu dünya hayatı yarın ahirette cennete tebdil etmesi salih ameller ve o sonsuz karargah olmak üzere sabit, baki, ebedi, sermedi saadetlerin, cennetlerin ve sarayların olacağına kat'i bir dalalet şehadet eder. Şimdi bakın, biz dünyada yaşıyoruz. Herkesin bir ameli vardır. Bu amel ya bizi ebedi saadetlere, saraylara götürür, ya bu amel bizi yokluğa, hiçliğe, cehenneme, azaba, zindanlara, hapislere götürür. Yani dünyada iki tane oluk vardır. Salih amelin oluku ayrıdır. Evet, salihin zıttı olan kötü amelin oluku ayrıdır. Bu dünya iki oluktan ibarettir. Ya bu dünya cehenneme bir oluktur veya cennete bir oluktur. Allah'ım nasıl bütün peygamberlerin ve peygamberlere iman eden bütün ehli imanın oluğu onları cennete götürmüşse, Ya Rabbi o nurani oluktan akan salih amelleri bize nasip eyle. Bu salih amelleri cennetimize vesile eyle.
Evet, bu dünya ebedi kalmak için yaratılmış bir menzil değildir. Ey ehli iman! Ve mâ hâzil hayâtud dünya illa lehvun ve la'ib. Bu dünya hayatı ancak bir oyuncak, bir oyalamaktan ibadettir. Başka bir şey değildir. Bak ne diyor? Bu dünya ebedi kal- kalmak için yaratılmış bir menzil, bir mekan, bir makar değildir. Ancak Cenab-ı Hakk'ın ebedi ve sermedi olan Darusselam, Darusselam dediğimiz yani emniyetli yer olan sadece cennettir. Dünya asla selametli yer olamaz. Çünkü dünyada binlerce canavar vardır. Canavar dediğim sadece kafir demiyorum. Sadece bizim bildiğiniz canavar da demiyorum. Her bir aldığımız nefes dahi, verdiğimiz nefes dahi binlerce muzur, zararlı havayla, gazla beraberdir. Her an bir gaz, her an bir, bir hava bizi öldürebilir. Öyleyse burada hiçbir emniyet yoktur. Emniyet yalnız ve yalnız Darusselam olan cennettedir. Ey ehli iman veya ey insanlık, öyleyse çalışalım. O Darusselam'a ne yapalım? O Darusselam'a için bir zehire hazırlayalım. Zehiremiz nedir? Elbette sadece ve sadece Halık Allah'tır. Sadece ve sadece onun emir ve nevahisine tabi, tabi olmamız gerekir. Ve Cenab-ı Hak o salih amellerle bizi o Darusselam'a alsın inşallah. Evet, Darusselam selam menziline davetlisi, davetlisi olan mahlukatın içtimaları için bir han ve bir bekleme salonudur. Evet, Cenab-ı Hak yoktan bizi var etti ve bu dünyaya gönderdi. Bu dünya bir handır, bir bekleme salonudur. Sadece bu handan nasıl tekrar o saadet-i ebediye olan Darüsselam'ı kazanabiliriz? Dert budur, başka dert yoktur. Bu dünya menzilinde görünen leziz şeyler, bu dünya evinde, bu dünya hanında, yani görünen bütün lezzetli şeyler lezzet ve zevk için değildir. Yani parada, malda, mülkte, yani makamda, hanımda, çolukta, çocukta, bunlar zevki, zevk, bunların zevkinin zevkiyle doymak için değildir. Belki bütün dünyadaki zevkler bir mümin için sadece bir tadımlıktır. Çünkü visallerin lezzeti, Allah Allah, Allah'ın en sevgili kulu Efendi Aleyhisselam'dır. Efendi Aleyhisselam nerede? Cennettedir. Öyleyse kişi sevdiğiyle beraberdir. Ne yapıp yapıp o visal, o kavuşmak, o buluşmak, bu buluşmayı hak kazanalım. Evet, firaklarının elemine mukabil gelmez. Allah'ım bizi Efendimizle beraber eyle. Ya efend, Allah'ım hem livaya hem sancağının altında bizi haşreyle, bizi cennet-i firdevs'ta onu komşu eyle. Efendimiz'e visaldan başka bir aşk olmamak lazım. Eğer ondan ayrılırsan ondan daha büyük elem olamaz. Evet. Ey arkadaş, insanda başı boş. Ey arkadaş, insan da başı boş, serseri, sahipsiz bir hayvan değildir. Öyleyse senin bir sahibin var. Öyleyse senin bir görevin var. Öyleyse senin bir davan var. Öyleyse senin bir muradın var. Öyleyse senin bir hedefin var. Öyleyse sadece ve sadece o, sağ, o hedef ki sana saadeti vaat ediyor, o hedefe odaklan, o hedefin dışına çıkma. O hedef nedir? Merziyat-ı ilahiye ve sünnet-i Resul aleyhissalatu vesselam'dır. Ancak onun da bütün harekat ve ef'ali yazılıyor. Bütün hallerimiz, bütün fiillerimiz, bütün hareketlerimiz elbette yani rakib ve atid yazıyor. Rakib hayırları yazıyor. Atid şerleri yazıyor. Allah'ım rakib olan melekin kalemi atid olan melekin kalemine galip eyle bizim için. Tespit ediliyor. Bütün sen yaptılan amellerin tespit ediliyor. Sen tek başına değilsin. Nerede olursan ol, bil ki senin iki arkadaşın vardır. Sağ omuzunda rakip, sol omuzunda da atid vardır. Öyleyse onları düşünerek ne yaparsan yap. İşte sağdaki hayrı yazar, soldaki şerri yazar. Sağın vazifesi o cennete akan salih amellerdir. Solun vazifesi o cehenneme akan o kötü amellerdir. Ve amalinin neticeleri hifz ediliyor ki senin bütün amellerin kaleme kaydediliyor. Muhasebe-i kübrada, o büyük hesap gününde Ona göre, dereceye göre tek tek insan içeri alınıyor. Allah'ım sen lütfunla, kereminle salih amelleri bize nasip eyle. Sen bizi koru ve muhafaza eyle. Sen bizi hariçteki şeytandan, dahildeki nefsimizin şerrinden koru ve bizi rahmetinle, lütfunla, kereminle kendi merziyatına ve Resulullah'ın sünnetine tabi olan ehli imandan eyle. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Lillahi Teala el Fatiha.